Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün tırnaklarımı törpüleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada tırnak makasım yanımda. Şimdi buradan <laughs> yapıyorum ben. Şimdi arkadaşlar açalım. Açacağız. Şöyle. Böyle suyum yanımda, elime yaptığımda içine koymak için peçetelerim de yanımda böyle. Sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra işte şimdi burada. Şimdi bu tırnaklarımdan başlayacağım. Bu arada arkadaşlar benim tırnaklarım uzun birazcık. Yani o kadar da çok değil arkadaşlar. Şimdi başlayacağım törpülemeye. Şimdi böyle bir tane peçete koparalım. Şöyle koyalım. Şimdi bu tırnağımdan başlıyorum. Ve arkadaşlar böyle törpüleyeceğiz. Part 2'de ise oje süreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben dümdüz tırnaklar istiyorum. Bu yüzden böyle her gün törpülüyorum. Yani her gün değil de bir gün törpülüyorum, 2 gün sonra tekrar törpülüyorum. Ama bazen 3 günde oluyor. En fazla 3, en az da 2 gün sonra. Şimdi ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip, yani videoya like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Tamam diyelim abone olmadınız. Videoyu beğenmediniz. Bari yorum yapın <laughs> arkadaşlar. Bu video 5 dakika olacak. 5 dakika 27 saniye falan olur. 27, 28 ya da 26. Evet arkadaşlar, bu yüzden hızlı yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar part 2'ye gelin, orada da oje süreceğim. Böyle birinciyi yaptım. Ben bastırarak yaptım ve bence güzel törpülendi. Şimdi suyun içine koyacağım şöyle. İçinde su var. Böyle koyuyorum. Temizledik. Burada peçetem var. Burada da var. Neyse bunu kullanalım. Bu güzel oldu. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bunu da hemen hızlıca yapalım. Ben şu tüm hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Ben hala ikincideyim. Birazcık hızlı yapmayı düşünüyorum. Böyle düşünüyorum ama yapmıyorum işte. Hemen üçüncü tırnağımızı da yapalım.
Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım bu tırnağımı. Şimdi bunları suya koyacağım. Böyle. Bunu da koyayım. Böyle iyice temizliyorum çünkü içinde şeyleri kalıyor. Bunu da yapıyorum. Bunu da yapıyoruz. 3 dakika geçti. 2 dakika kaldı arkadaşlar. Son 2 dakika. Tüm parmaklarımı yapmak istiyorum çünkü diğer partta direkt oje yapmak istiyorum. Bu arada okulum falan var da neyse arkadaşlar. Şimdi 2 dakikada da bunları yapmaya çalışacağım. İnşallah olacak. Şimdi ben bunların yarısını yapıp yarısını da sizden yapmaya geliyorum. <laughs> Gidip geliyorum yani. 3 tanesini kendim yapacağım. 2 tanesini de sizden yapıp suya sokacağım. Arkadaşlar bu tırnağım bayağı bir uzun. O yüzden bunu kırmamaya çalışacağım. O yüzden bastırmayacağım. Yapıyorum arkadaşlar. Şu an 3. tırnağımdayım. Bu arada bu tırnaklarım çok uzun. Sağ elimdekiler çok uzun. Arkadaşlar. Süre bitiyor. Yani bu kadar uzun video yapmak istemiyorum. Bu yüzden 5'te bitirmek istiyorum. Bu arada şu parmaklarım hepsi çok uzun gerçekten. Bir tanesini bile ayıramam. Hepsi aynı uzunlukta. Şimdi suya batırıp geleceğim. Hepsini batıracağım sonra. Evet arkadaşlar, ben batırıp geliyorum. <laughs> Böyle. Hemen videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok az kaldı. Çünkü. Evet arkadaşlar, ben iyice hepsini törpüleyip geliyorum. İyice yapıyoruz. Az kaldı. Bitti. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Part 2'ye gelin, orada da oje süreceğiz arkadaşlar. Şimdi hepinizi seviyorum. Bye.